sene Ekim'de Gönül şey, bir sene olacak işte Tam bir senedir Seviyorum seni Öyle böyle değil ama gerçekten seviyorum Hiçbir erkek için yapmadıklarımı Senin için yaptım Ben seni uzaktan daha seviyordum öyle Sen girdin hayatıma Sokuldun birden mesaj attın Her şeyi alt üst ettin Beni bitirdin Mahvettin Sonra Geceler bir şeyler yaşadık Böyle ya da böyle iyi veya kötü Senin için bir hiçti Ama benim için ömre bedeldi Bilmiyorsun Anlamıyorsun beni Belki açıyorsun Bilmiyorum olabilir Ama olmuyor işte unutuyorlar bana mesela nefes alma der gibi Keşke nefes alma deseler İnanın daha kolay Ne bileyim O kadar bunalıyorum ki ölmek istiyorum Diyorum. Ya hiçbir erkek için yapmadıklarımı senin için yaptım. Ya, babamı sever mi bir seni? Bir şey bekledim mi senden? Yok. Bir kökemek yaptın mı? Yemin ederim ki yapmadım. Söz vermiştin bana. Ne bileyim demiştin hani çocuğumu da bu saatte Sonra şarkımız vardı işte bu zaman ben sana bu acı çocuğu diye şöyle de Sonra ne dedi? Hiç sevmedim dedi. Ne olmadı dedi. Yıktın beni, bitirdin. Ben sana hiç oyun da oynamadım bak. Farklı ne bileyim. Bugün mesela sen okuldasın. Ben yokum. Ne kadar canım yanıyor bilmiyorsun tabii. Her gece nasıl ağladın bunu da bilmiyorsun. Ki ben senin daha çok kere hıçkıra hıçkıra ama hiçbirini bilmiyorsun sen nasıl ya canımın yandığını bilmiyorsun sen çok bencilsin bir de her günü düşünüyorsun belki de ben senin kaderini bilmiyorsun ki inşallah versen seni bir de reçen değerim yani buna değilim belki güzel değilim belki ne bileyim ama buna değerim yani Belki de işte annenden sonra seni en çok seven insanım ben. Kötülüğünü de istemiyorum. Şu an ihtiyacım var ne sen? Umarım gelirim ya. Bitti her şeyi yaparım. Ama hiç içmem bildiğim şey. Bok gibi tadı var bak. İğrenç. Ama içtim işte bak bitti. Bitti. Sigara. İçmezdim. Bebeğim yetmiyor onu içmeye ama içiyorum işte. Demiştim sana bilin ki bir gün içeceğim, bulutmak için, her şeyi anlatmak için içinde o kadar şeyler var ki içtim işte sen de bir tane içeceğiz, sarhoş olamazsın işte. Olmuyor, evet sarhoş olmuyor. Olamam da zaten. İçince unutulur mu? İnsan çok sevdiğini, en sevdiğini unutur mu? Unutmaz ki. Ben bir hafifle çıkmıyorsun ki hafifle. oy Furkan bunu ki ben seni. <laughs>